Merhabalar. Bir basketbolcu elindeki topu şekildeki konumdan 10 metre bölü saniye hızla eğik olarak fırlatıyor. Top potadan geçiyor. Buna göre potanın yerden yüksekliğini soruyor. Bakın şuraya kadar 1,75 metre var. Biz şuradaki yüksekliği bulmamız lazım. Bunu bileşenlerine ayırırsak yukarıya doğru olan hız 6 metre bölü saniye. Yataydaki hız 8 metre bölü saniye. 4 metre yol alıyor. X eşittir yani 4 eşittir. 8 çarpı zaman dersek zaman yarım 0,5 saniye çıkar. 0,5 saniyede ne kadar yükselir? Şunu bulabilmek için h üssü diye vereyim şuna. Biliyorsunuz hareketin birinci denklemini kullanabiliriz. H üssü eşittir. İlk hız 6 diyeceğim. Çarpı zaman 0,5. Yavaşladığı için eksi 1 bölü 2 gt kare yani 10 çarpı t 0,5'in karesi. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 yapar. Buradan h üssünü bulup 1,75 ile toplarsak potanın yerden yüksekliğini çok rahat bir şekilde bulabiliriz. İyi günler dilerim.